Konuların varsa bunların da kapanma zamanı geldi diyor. Hemen bir kart daha alalım. Ağır aksak, yavaşça ilerleyen sorunlu bir e, durum var diyor. Hayatında şu anda sorunlu bir ilişki olabilir. E, bu anneyle olabilir, ona nasıl babayla olabilir, e, eş, sevgili olabilir, kardeşler olabilir. Yani aslında herkesle aksayan taraflarını görüp fark edip e, güçlendirmen gerekecek. E, bu değnekleri artık atıyorsun, ayağa kalkıyorsun ve kendini büyütüyorsun. Takılıp kaldığın e, gençlik dönemine ait bazı üzüntüler, e, hayal kırıklıklarını bırakıyorsun diyor. İşte bu sayede güçlenmeye ve bu sayede kendinle ilgili ilk kez gerçekliğini kabul etmeye başlayıp ve ayaklanacaksın. E, bu kartta bunun göstergesi. Kılıç Prensi kartımız biraz önce açılmak istedi. Yorumu tamam.